İkinci Kılıç Aslan Diyarı Evliyalar Şehri Aksaray'da Hükümet Meydanı'nın önündeyiz. 15 Temmuz Cuma gecesi o kara gecede demokrasiye yapılan hain saldırıda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın meydanları boş bırakmayın, sokaklara çıkın çağrısının hemen ardından Aksaraylılar da milli iradeye sahip çıkmak adına meydanlara akın etti. Evet, gördüğünüz gibi 7'den 77'ye o geceden bu yana herkes demokrasi nöbetinde. Aksaray'da yine herkes devletin ve hükümetin yanında olduğunu göstermek adına, Cumhurbaşkanına destek adına her akşam yorulmadan, bıkmadan meydanlarda. Biraz bağır. Şimdi şunu okuyayım.
Ne?
Evet, gördüğünüz gibi 7'den 77'ye herkes meydanda ve sokaklarda. AK Partililer, CHP'liler, MHP'liler hangi görüşten olursa olsun herkes birlik, beraberlik için demokrasi nöbetinde. Milli iradeye, devlete, hükümete bağlılıklarını göstermek için sokakları, meydanları boş bırakmayan Aksaraylılar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakan Binali Yıldırım evlerinize dönün çağrısı yapana kadar meydanlarda kalmaya devam edecek. Demokrasi nöbeti tutmaya devam edeceklerini söylüyorlar.
Bu hainlere buradan şöyle seslenmek istiyorum. İstiklal Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda destan yazan bu milletin evlatları ve torunları olduğumuzu herhalde unutmuşlar bunlar. 15 Temmuz akşamı bu yiğitlerin destan yazan
Geçen o kara gecenin ardından Aksaray'da da hükümet meydanında vatandaşların ellerinde birçok pankart var. Bayrak bizim, vatan bizim, özgür demokrasi olarak duygularını, düşüncelerini bu pankartlarla dile getiriyorlar. Yine vatana uzanan hain ellere karşı terör örgütünün elebaşı Fethullah Gülen için de idam isteği Aksaraylılar attıkları sloganlarla bunu dile getiriyorlar.
Biz burada 5 gündür duruyoruz. Bu adam asılmadan biz buradan gitmeyeceğiz. Yaşlı annelerimiz, teyzelerimiz, ninelerimiz rahat uyusun. Bu adam asılmadan biz buradan gitmeyeceğiz. Bu adam asılacak, idam gelecek.
28 Temmuz'da Aksaray'ımızda bir fuar.
Ne
Aksaray'da hükümet meydanında demokrasi nöbetinde sadece vatandaşlar meydanda değil efendim. Her akşam milli iradeye sahip çıkmak adına sivil toplum kuruluşlarının başkanları, Aksaray Belediye Başkanı Haluk Şahin Yazgı, herkes burada.
Hazır mıyız? O zaman bayrakları şöyle bir havaya
Dualarla, tekbirlerle, devlete ve hükümete destek sloganlarıyla sabah ezanlarına kadar hükümet meydanında demokrasi nöbeti tutan Aksaraylılar haberleri ve gelişmeleri bu meydanda, hükümet meydanında kurulan dev ekranda A Haber'den takip ediyor. Aksaray'dayız, hükümet meydanındayız. Demokrasi nöbetinde Aksaray Belediye Başkanı Sayın Haluk Şahin Yazgı yanımızda. Hemen kendisinden görüşleri alacağız. Sayın Başkan, bu akşam da Aksaray demokrasi nöbetinde sabah ezanlarına kadar meydanları boş bırakmıyor. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, ben her şeyden önce teşekkür ederim. Şimdi bugün 5. günümüz ve 5 gün boyunca da ilk günkü heyecanla ve coşkuyla bu meydanları dolduruyoruz. Ve 8'de başlayan programımız sabahları sabah ezanlarına kadar devam eden bir coşkuyla bizler burada kalıyoruz. Amacımız şu: demokratik hakkı bizim memleketimizin hakkı. Bu birinci nokta. İkincisi, biz millet iradesine sonuna kadar inanan bir insanız. Bütün insanlarımız, bütün Aksaraylı hemşehrilerimiz bunu biliyor. Üçüncüsü, bu toprak, bu millet bizim, bu bayrak bizim, bu ezan bizim ve biz bunların inmemesi ve dinmemesi için elimizden geldiği kadar hem sivil toplum kuruluşlarımızla, hem oda başkanlarımızla, hem teşkilatlarımızla, hem de aziz Aksaraylı hemşehrilerimizle beraber biz sabahlara kadar bekliyoruz. Amacımız dediğim gibi bu memleketimizi, bu milletimizi böldürmemek. Biz şunu çok iyi biliyorduk. Dışarıda düşmanlarımız var. İçeride bu kadar hainlik yapabilecek, bu kadar kötü niyetli olabilecek, halkına kendi toplarıyla, kendi uçaklarıyla ateş açabilecek kadar vatan haini, aşağılık insanların olabileceğini ilk defa görmüş olduk. Bu milletin bunlara karşı söylemiş olduğu haklarını helal etmemesi, bunlara karşı yaptırılacak en büyük şey neyse ki halkımız burada da aynı şekilde tüm Türkiye'de olduğu gibi idam istemini söylüyor. Cumhurbaşkanımız da Başbakanımız da bu konuda değerlendirme yapacağını söylüyor. Biz vatana ihanetin kesinlikle idamla sonuçlandırılmasını, bir daha bu işe kimsenin teşebbüs etmemesini özellikle istiyoruz. Ve buradaki bütün halkımız da bunu istiyor. Ben her şeyden önce 7 yaşından 70 yaşına kadar, inanın kundaktaki çocuklarımız da burada.
70-80 yaşındaki ninelerimiz, teyzelerimiz de burada ve gözü yaşlı bir şekilde şunu söylüyorlar. Biz tek amacımız ve tek isteğimiz vatanımızın, milletimizin birliği ve bütünlüğü için çalışmak ve bunun için biz buralardayız diyor. Allah onlardan razı olsun. Onların ellerini, ayaklarını öpmek bizim için bir onurdur, şereftir. Onlara hizmet etmek bizim için bir mutluluktur. Allah razı olsun.
Sayın Başkan, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Aksaray'da Hükümet Meydanı'nda demokrasi nöbetindeyiz. Gördüğünüz gibi sloganlar bu şekilde yükseliyor. Hükümete, devlete, milli iradeye destek. Aksaray'da son ses.